Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber benim çok sevdiğim ve hayran olduğum, çok büyük bir hayran olduğum Blok için arkadaşlar şarkılarını yorumlayacağız. Biliyorsunuz ki e, albüm yayınladı ve o dört şarkıdan oluşuyor arkadaşlar. Yine bir bomba gibi bir albüm yapmış. İkinci albümü çok iyi olmuş. İlki de çok iyiydi. Evet, onu yorumlayacağız arkadaşlar. Tepki vereceğim daha doğrusu. Dördü de benim bebeklerim gibi. Çok sevdim dördünü de. Dördü de çok güzel. Başarılarının devamını dilerim Blok için.
Ne yapıyorsun mesela? Ah mesela kiminlesin ki şu an? Sen bana bela gibi bir şeysin ama hoş da bir hava var, çok güzelsin ama sana inanamam. Ne yapıyorsun mesela? Ah mesela kiminlesin ki şu an? Sen bana bela gibi bir şeysin ama hoş da bir hava var, çok güzelsin ama sana inanamam. Ne yapıyorsun mesela? Yaşayamadıklarımız içimde hapsolmuş bebeğim. Seninle konuşamadıklarımız daha çok şey var da kader diyelim. Diyorduk konuşmasak da biz anlaşırız, ahirette mi hesaplaşırız of. Ama şimdi denk gelirsek selamlaşırız. Seni nereden gördüm, nereden sevdim, nereden tanıdım ben? Bu nereden çıktı, tutulduk işte bak durup dururken. Seni nereden gördüm, nereden sevdim, nereden tanıdım ben? Bu nereden çıktı, tutulduk işte bak durup dururken. Ne yapıyorsun mesela? Ah mesela kiminlesin ki şu an? Sen bana bela gibi bir şeysin ama hoş da bir hava var, çok güzelsin ama sana inanamam. Ne yapıyorsun mesela? Ah mesela kiminlesin ki şu an? Sen bana bela gibi bir şeysin ama hoş da bir hava var, çok güzelsin.
Ama sana inanamam.
Ne yapıyorsun mesela? Kiminlesin ki şu an? Gibi bir şeysin ama ama inanamam.
Evet arkadaşlar, bu ilki çok güzel. Bayıldım şarkıya. Özellikle şu söz çok güzel. Ahirette mi hesaplaşırız? Denk gelirsek selamlaşırız. Yani çok beğendim. Ama klibinde oyuncular olmasaydı daha güzel olabilir miydi sanki diye düşünüyorum açıkçası. O kadınla erkek oyuncu olmasaydı bence daha güzel olabilir miydi acaba bilmiyorum. Şu perdeyi çekeceğim, güneş geliyor telefonuma. Evet, zor şartlarda <laughs> çekiyorum videoyu. Ay inşallah videom şu an kasmıyordur. Hafiften kasıyoruz. Telefonum da ısınmış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Git şarkısını açacağım. Yeni telefon aldım, ne güzel ısınmaz dedim ama Adana sıcağına hiçbir telefon dayanmıyormuş, onu öğrendim. Neyse arkadaşlar, Git'i şimdi açıyorum, hazır.
Git, git peşimi bırak. Senin aşkın bana bir tuzak. Git bir kez olsun kendine yakışanı yap. Fotoğrafımızı sakla. Beni soran olursa ona de benim için kendinden vazgeçen adam. Git peşimi bırak. Senin aşkın bana bir tuzak. Git bir kez olsun kendine yakışanı yap. Fotoğrafımızı sakla. Beni soran olursa ona de benim için kendinden vazgeçen adam. O kadar insan varken lan bana ne diye geldin de karıştırdın kafamı yine. Geceleri düşünürdüm, kuşkulanırdı. Hevesi kaçar da benden gider mi diye. Madem bozacaktın neden düzelttin beni? Artık yoruldu bu beden, vicdansız seni. Kafamın içinde neden, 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 neden bıraktın beni? Neden bıraktın beni? Neden bıraktın beni?
Neden bıraktın beni? Neden, neden, neden bıraktın? Git, git peşimi bırak. Senin aşkın bana bir tuzak. Git bir kez olsun kendine yakışanı yap. Fotoğrafımızı sakla. Beni soran olursa ona de benim için kendinden vazgeçen adam. Git peşimi bırak. Senin aşkın bana bir tuzak. Git bir kez olsun kendine yakışanı yap. Fotoğrafımızı sakla. Beni soran olursa ona de benim için kendinden vazgeçen adam.
Evet arkadaşlar, bu şarkısı da çok güzeldi. Ve diğer şarkıyla bağlantılı olmuş. Bu arada çok tatlı olmuş. Evet, herkesin söylediği o cümleyi söyleyeceğim. Biri blok içi sustursa. <laughs> Ya gerçekten bu arada çok güzel şarkıları var ya. Ya bir de özellikle bazı şarkılarını mesela bazı nakaratları, bazı cümleleri çok seviyorum açıkçası. Çok hoşuma gidiyor. Mesela işte ahirette hesaplaşırız, işte denk gelirsek selamlaşırız. Mesela o çok güzel bir ikili, iki cümle. Çok hoşuma gitti. Benim böyle şarkılarda oluyor. Sizde de oluyor mu? Böyle hoşunuza giden bir kısım. Hani dörtlük olsun ya da iki cümle olsun ya da bir cümle olsun fark etmez. Şimdi arkadaşlar ben bu telefonu ne yapsam acaba? Hepsini mi çeksem, telefonu dinlendirsem mi? Zor şartlarda video çekiyorum arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Çabalıyorum biliyorsunuz ki. Siz de bu çabamın karşılığında abone olursanız, bir de like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bu arada Hakan abi izliyorsan seni kocaman öpüyorum. Çok seviyorum bu arada, sevgiler. O konseri muhteşemdi. Bir daha Adana'ya bekliyorum abi seni. <laughs> Evet şimdi arkadaşlar Hako diyorlar. Ay bu şarkısı da çok güzel. Ben bu şarkının bağımlısı oldum. Bu arada gerçekten ne kadar Hakan Hako fanı olduğumu da sizlere söyleyeyim arkadaşlar. Sabah kalkıyorum, Hakan abinin şarkılarıyla uyanıyorum güne. Ve bütün gün Hakan abinin şarkılarını dinliyorum. En çok Hakan abinin şarkılarını dinliyorum. Tabii ki de diğer sanatçıları da dinliyorum ama en çok dinlediğim arabada olsun, kulaklıkta yürürken olsun, işte ne zaman müzik dinliyorsam mesela Hakan abinin şarkılarını dinliyorum arkadaşlar. Bağımlısıyım. Gerçekten kendisini çok seviyorum. Öyle yani. Şimdi Hako diyorlar. Hemen açıyorum.
Ben seçmem sarı esmer, dostum nimet seçilir mi? Darlama beni, bir nefes ver. Buradan diyor bize geçelim mi? Çok temizdim, kirlenmişimdir. Kesin her yerde mimlenmişimdir. Tüm mekan aynı yere bakıyorsa muhtemelen ben gelmişimdir. Sallıyorum hepsine rastgele. Ben gezmem sokakta maskeyle. otuz beş almama çok diyenler de baksın kırk beş kaç T L. Siz beni nasıl bitireceksiniz? Ben bile kendimi bitiremiyorum. Sahte olanlara gülmez yüzüm. Ben o tür şeyleri beceremiyorum. Selam tanışalım mı yavrum, bana hako diyorlar. Şans meleklerim hızlı, artık beni de seviyorlar. Bu gece sabah yok, vallahi günahlarımız çok. Nefsim dayanamayacak gibi, bunlar benim mi deniyorlar. Selam tanışalım mı yavrum, bana hako diyorlar. Şans meleklerim hızlı, artık beni de seviyorlar. Bu gece sabah yok, vallahi günahlarımız çok. Nefsim dayanamayacak gibi, bunlar benim mi deniyorlar. Görelim neymiş yapabildiğini, şaka sandın ama çok ciddiyiz. Senle yarışıp kendime ayıp etmem, biz aynı ligin topçusu değiliz. Huyum bu, yaparım kimseye soramam. Sen kötüsün iyiye yoramam. Biz varken sizi kim ne yapsın, şu anda mütevazi falan olamam. Ben yolumdayım sen dön, unutma yerim her zaman en ön. Aramızdaki fark şu, vallahi onlar göt verir ben yön. Şerefiniz de paranız kadarmış, İti çakalı aslanlar kaparmış. Sen benden çok da nefret etme, fazla nefret hayranlık yaparmış. Selam tanışalım mı yavrum, bana hako diyorlar. Şans meleklerim hızlı, artık beni de seviyorlar. Bu gece sabah yok, vallahi günahlarımız çok. Nefsim dayanamayacak gibi, bunlar benim mi deniyorlar.
Evet arkadaşlar, bu şarkısı da çok güzel. Ve bu şarkının bir klibi falan herhalde büyük bir şey olmuş, olay olmuş herhalde. Çok böyle eleştirilmiş, bir de şarkının ilk girişinde eleştirmişler galiba. Bence çok güzel olmuş ve ayrıca burada kadınları övüyor bu arada. Kadın şöyle böyle demiyor Hakan abi yani. Bu arada bu konuda yanındayım onun yani. Yani bizde, bizim maalesef Türkçemizde şöyle bir şey var mesela, Türkçe'de özellikle. Ee, bir cümle birçok anlama geliyor arkadaşlar maalesef, ne yazık ki. Hani hangi anlamda söylediğini bilmeden bence hiç kimsenin söylediği sözleri eleştirmeyin ya da kötüye çekmeyin ya da iyiye de çekmeyin yani. Belki iyiye çekersiniz, kötü anlamda söylüyordur ya da işte e, kötüye çekersiniz mesela iyi anlamda söylüyordur. Bilemezsiniz yani. Onu. Maalesef bizim Türkçemiz öyle yani arkadaşlar. Çok fazla <laughs> derecede linç yemiş bu konudan. Hala yiyor mu bilmiyorum bu arada. Evet, şimdi sözlerinde benim favori sözümü söylüyorum. Hazır mısınız?
Geliyor. Sen benden fazla nefret etme, fazla nefret hayranlık yaparmış. Ay bu rüzgar niye esiyor ya? Ya arkadaşlar pencere açık. Pencereden şeyi buraya böyle üflediği için şeyler uçuyor arkadaşlar. Şu perdeler uçuyor. Zor şartlarda çektiğimi söylemiştim. Şimdi pencereyi kapatsam sıcaktan bayılacağım. Çünkü bir de güneş de vuruyor. Şurayı çekeyim hatta. Evet arkadaşlar, bir yandan telefon ısındı, bir yandan şarjım azaldı, bir yandan <laughs> bilgisayar şarjı azaldı, bir yandan perdeler uçuyor. Zor şartlarda çekiyorum arkadaşlar. Evet, neyse siz bunlara takılmayın. <laughs> Ha bir dakika, ilkinde ee, bir dakika, tüm mekan aynı yere bakıyorsa muhtemelen ben gelmişimdir. Sözü favorim. Bu ikincisi. Üçüncüsü de hangisiydi? Selam Taraşan buna hakkı diyorlar. Bu değil. Şaka sandı ama çok ciddi. Senle yarışıp kendime ayıp etmem. Biz aynı ligin, ligin topçusu değiliz. Bu da benim favori cümlem. Ay çok güzel bu şarkı. Yani klibi de <laughs> İnsanlar birazcık şey yapmış işte, Hakan'dan böyle bir şey beklemezdim falan. İşte böyle bir klip beklemezdim diyenler olmuş. Abi açık konuşalım yani. Her insanın yaşadığı hızlı hayat yani. Genç. Yaşar yani. Yaşayabildiği kadar yaşasın yani. Evet arkadaşlar, şimdi dördüncü şarkısı Keçi. Buna neden klip çekmemiş bilmiyorum ama bunu klip çekmesi lazımdı ya.
Oku, e, yay. İki sene önce evde davlumbaz, şimdi hatun diyor hadi hako bana. Her zaman birdeyim, size vermem şans. Lokasyon Türkiye ama sigara Fars. Rolex'i verdim yeni sipariş. Hatunum Türk değil ki Spanish. Bugün İstanbul yarın Paris. Rahat ol bebeğim yapma panik. Yatırımı koydum artık yatıyorum. Ego değil üstteyim üstten bakıyorum. Sizin flex yaptığınız paraları yeğenime harçlık diye atıyorum. Sizin çevreniz it köpekle doluşur. Aslan aslanlarla boğuşur. Maalesef Rusçayı bilmiyorum ama neyse ki para her dili konuşur. Onlar bana kurulur, ben onları tanımam. Bizde çözüm pa pa pa. Adım yoksa namım var. Onlar bana kurulur, ben onları tanımam. Bizde çözüm pa pa pa. Adım yoksa namım var. Lüksüm yok, gördüm en dibi, hem güzel hem zor. İstanbul gibi benim okulum yok. Veremedim hiç C V. Bunu düşünürken magazin çekiyordu beni. Tamam dostum sen ağasın paşasın. Seviyorsan hiç vallahi yarasın. O yılan bana dokunmasın da isterse iki bin yıl yaşasın. Eyvah eyvah günah gecesi bu da kafayı taktı bana illa varmış bu gece siftah. Kırmam hevesi ama bir de görüşür müyüz işte o bana kalmış. Gencim güzelim acımam üzerim. Boya posa bakarım sonra bir süzerim.
Hmm. <laughs> Vallahi severim. Kaç kere dedim ben sizden biriyim. Bu bize düşmez ama ben yine deneyeyim. Bebek bir şekil hallederim. Yakışıklı değilim ama sempatiyim diye. Onlar bana kurulur. Ben onları tanımam. Bizde çözüm pa pa pa. Adım yoksa namım var. Onlar bana kurulur. Ben onları tanımam. Bizde çözüm pa pa pa. Adım yoksa namım var. Hmm. <laughs> Vallahi severim.
Evet arkadaşlar, bu şarkısı da çok güzel, çok sevdim. Harika olmuş arkadaşlar. Dört şarkısı da bu arada muhteşem. Bir dakika, şunu şuraya koyayım. Dört şarkısı da bence çok güzel olmuş. Keçi klibini bence çekmeleri lazımdı. Bence o da bir klibi hak eden bir şarkıydı. Ee, bence güzel ama şöyle de bir şey var. Herkesin kafasında bir klip döndüğünü düşünüyorum. Benim de kafamda bir klip dönüyor yani. Öyle yani arkadaşlar. Çok güzel, çok beğendim şarkıları. Klipler de çok güzel, çok beğendim. Ondan sonra öyle yani arkadaşlar, çok hoşuma gitti. Çok güzel. Zaten Hakan abiyi de çok seviyorum. Yaptığı şarkıları da ayrı bir hayranım. Kendimdeki ayrı bir hayranım. Çok seviyorum kendisini. Neyse arkadaşlar. O zaman kapanış yapma vakti geldi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum, öpüyorum. Bir anda diyeceğimi unuttum. <laughs> Hepinizi seviyorum, öpüyorum. Bay bay. Başka videolarda görüşmek üzere.